Anlat bakalım sezgin nasıl oldu? Hı.
Tam kayalıkların ucuna geldim. Yukarıdan sen ilerlemiştin o zaman o sırada.
Hı.
Yürüdükten sonra sen bir baktım. Keklerin hepsi bir anda kalktığını gördüm. Bir tanesini en sonunda bir attım. O birincisinde vurulmadı. İkincisinde şu mesafe geldiğinde vuruldu. Ve sonra bayağı bir aşağı attı kendini, ormanın içine attı. Sonra da Ares aşağı indi. Ve kekliğin yaralı olduğunu ben tahmin ediyorum. Bir baktım sonra ferma. Ares'in ferması. Ardından sonra kekliğin tam olarak yaralı olduğunu öğrendim. Sonra baktım kekliği tuttu Ares. Ve sonra getirdi. Değil mi oğlum? He?
Aferin oğluma.
Aferin oğlum. Gel.
Ya anı öp kar plajın.
Hı?
Ya anı öp kar.
Gel. Gel bakayım. Gel. Gel oğlum. Aferin. Aferin. Aferin oğluma. Yaralı kuşu da tuttu. Aferin. Tamam. Johnny. Hayır.
Kaptırıyorsun ötekine. <laughs>
Johnny. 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 Tamam. Tamam.